Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle hızlı bir tamir yapacağız. Bu gördüğünüz Dremel'i çok kullanıyorum. Geçen gün şöyle bir sorun oluştu. Gördüğünüz gibi şu sabitleme tuşuna bastığım halde rotor sabitlenmiyor. Bu yüzden de bir uç taktığım zaman bu ucu sabitleyemiyorum. Bugün bu sorunu halledeceğiz. Öncelikle içini açıyorum. Evet, tamam. Kapağı çıkardım. Bir hız kontrol devresi ve motoru görüyorsunuz. Bu gördüğünüz deliğe arkadaşlar sabitleme çubuğu gelmesi lazım. Gördüğünüz gibi bu sabitleme vidası arkadaşlar erimiş. Artık sürtünmeden, sıcaktan erimiş. Bu yüzden de sabitlemiyor. Burada da rotoru görüyorsunuz. Şimdi aklıma şöyle bir yöntem geldi arkadaşlar. Bu deliği iyice deleceğim sonuna kadar. Bunu bir delelim önce. Evet, tamam. Burası tamamdır. Şimdi artık burası boydan boya bir delik olduğu için buraya bir matkapı, ince matkap ucu, ince tornavida takarak rotoru sabitleyebileceğim. Şimdi tekrar motoru topluyorum. Deliği de görüyorsunuz. Boydan boya deldim. Gördüğünüz gibi bir matkap ucu takıp artık sabitleyebilirim. Rotoru yerine takıyorum. Çok yumuşak bir dönüşü var arkadaşlar. Gerçekten. Kömürleri de takıyorum. Şimdi üst kapağı da takıyorum ve denemeye geçelim. Artık o delik boydan boya olduğu için böyle ince bir parça takıp sabitlemeyi yapabileceğiz. Şimdi bir matkap ucu taktım. Rotoru elimle çevirdiğimde alyan anahtar plastik şaseye çarptığı için rotor dönmüyor. Yani sabitleniyor diyebiliriz. Şimdi bir fişe takalım. Kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi bir sıkıntı yok. Çalışıyor da. Sabitleme de tamamlandı. Böyle bir basit bir yöntem uydurdum. Sizde de böyle bir sorun varsa böyle bir yöntemle bu sorunu halledebilirsiniz. Bu videoda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.